Iğdır'da iş makinesinin çalışması sırasında doğalgaz borusu patladı. Patlama sonrası büyük panik yaşandı. Çevredeki vatandaşların film izler gibi olayı izlemeleri ve patlama yaşanan yerin etrafında durmaları ise dikkat çekti.
Doğalgaz borusu patladı, vatandaşlar film izler gibi izledi. Iğdır'da iş makinesinin çalışması sırasında doğalgaz borusu patladı. Patlama sonrası büyük panik yaşandı. Patlama olayı sabah saatlerinde Iğdır Merkez Rıza Yalçın Caddesi üzerinde meydana geldi. Iğdır merkezde süren içme suyu hattı döşemesi çalışmalarında kazı yapan iş makinesi doğalgaz borusunu patlattı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis, doğalgaz ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Bir süre devam eden doğalgaz sızıntısı ekiplerinin hattın vanasını kapatmasıyla son buldu. Patlama sonrası büyük panik yaşandı. Çevredeki vatandaşların film izler gibi olayı izlemeleri ve patlama yaşanan yerin etrafında durmaları ise dikkat çekti.